Merhaba arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalımın abone sayısının artmasını istiyorum. Evet, bugün Alfas'ta e, tavanda bekleyen lot miktarı arkadaşlar dört buçuk milyona yükseldi. Az önce üç nokta dokuz milyona kadar düşmüştü. Ama tekrardan dört buçuk milyona tekrar geri geldi. Açılış nasıldı? Bir de açılışa bakalım arkadaşlar. Alfas'ın açılışı bu şekildeydi arkadaşlar. T eşleşme miktarı doksan sekiz bin lot. Tavanda da dört nokta dört milyon lot vardı. Bir de Sanica'ya bakalım arkadaşlar. Sanica'da da durum bu şekildeydi. elli üç bin lot eşleşmedeydi. on sekiz nokta yedi milyon lot da tavanda bekliyordu arkadaşlar. Şimdi canlıya bakalım. Canlıda durum ne durumda? Evet, canlıda arkadaşlar Sanica ısı da on üç milyona düşmüş durumda. Eşleşmede yüz on iki bin lot şu anda eşleşmede görünüyor. Tavanda on üç milyon bu şekilde devam ederse üç dakika sonra tavanda on üç mil-, on üç milyon lotla açılış yapacağız. Zaten dün kapanışta da hemen hemen aynı seviyelerdeydi arkadaşlar. Alfas'ta da dört buçuk milyon lot tavanda bekliyor. yüz kırk altı bin lot T eşleşme var. Hacimde açacağız, açacağız arkadaşlar. Alfas'ta durum bu şekilde. Bakalım üç dakika sonra herhangi bir değişme olacak mı? Burada emirler silinecek mi? Çünkü e, Alfas'ta bir ara bir emir silme durumu söz konusu oldu. dört nokta yedi milyonu gördüm. Daha sonra üç nokta dokuz milyonun altına düştü. Bir emir silme oldu. Daha sonra tekrardan dört buçuk milyonun üzerine çıktı arkadaşlar. Alfas bugün belki e, salma durumu olabilir. E, temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Ama e, dört buçuk milyon lotta da e, çok da salacakmış gibi de görünmüyor açıkçası. Burada kurumsal yatırımcıların lot silmesi, büyük yatırımcıların lot tavandan lot silmesine de bağlı bir şey. Çünkü burada e, lotu veren e, blok, tavana blok lot yazanlar lotlarını sildikleri anda e, küçük yatırımcılar panikleyip birden satış yapıyorlar ve küçük yatırımcıların satış yapmasıyla birlikte tavan bozuluyor, tahta birden düşmeye başlıyor. E, ama bu şekilde devam ederse çok düşecekmiş gibi görünmüyor açıkçası. Evet, şu anda açılmak üzere arkadaşlar piyasa. Bakalım tavanda nasıl bir tavanda bekleyen dört buçuk milyon görünüyor Alfas'ta. Sanica'da ise en son on üç milyondu. Yine on üç nokta dört milyon görünüyor ve fiyat da geldi arkadaşlar tavanda. Bakalım Alfas'ta ne görünüyor? Alfas'ta tavanda dört nokta beş milyon. Herhangi bir bozulma söz konusu değil. Kimler alabilmiş onları gö- görebilecek miyiz?
Alabilen aracı kurumlarda bunlar arkadaşlar. Sadece bu kadar aracı kurum alabilmiş. Sanica'da durum nasıl? Sanica'da tavanda on üç milyon lot bekliyor. Alabilen aracı kurumlar hangileri? Onlara bakalım. Alabilen aracı kurumları göremedim arkadaşlar. Bakalım saat on itibariyle tekrardan kontrol edeceğiz, herhangi bir bozulma var mı diye. Hacim bilgilerine de bakalım arkadaşlar. Hacimde Alfas'ta yirmi iki milyonluk bir hacim var. Çok öyle yüksek bir hacim değil ama gün gün artarak devam eden bir başlangıç hacmi. İlk güne göre tabii ki çok fazla. İlk güne göre diğer günlere göre artarak devam ediyor ama bu artış e, çok az miktarda yavaş yavaş artan. E, Sanica'da ise iki nokta yedi milyonluk bir hacim var sadece. Dün zaten e, günün toplamında iki nokta yedi milyonluk bir hacim vardı Sanica'nın. Sanica'da herhangi bir e, bozulma gibi durum söz konusu yok. Alfas'ta da şimdilik bu şekilde. Hacimler de gayet güzel. Tavanda bekleyen lotlar da gayet güzel arkadaşlar. Evet, saat on arkadaşlar. İşlem görmeye başladı. dört nokta yedi milyona yükseldi Alfas. İlginçtir. Satış var mı? Evet, satış da var arkadaşlar. İşlem hacmi yirmi altı milyona yükselmiş durumda. yirmi iki milyondan yirmi altı milyona yükseldi. Satışta var ama e, tavandaki lot miktarı da yükseliyor. beş nokta üç milyona yükseldi Alfas'ta. Sanica'ya da basalım, bakalım. Sanica'da on milyona düşmüş durumda, on üç milyondan. Emir mi silinmiş? yedi nokta altı milyonluk işlem hacmi var. İşlem hacmi de çok yüksek değil. E, emirin bir kısmı silinmiş görünüyor. E, yoksa e, zaten iki nokta yedi milyonda işlem hacmi yedi milyona yükselmiş. Buradaki aradaki iki milyonluk lot satılmamış, emir silinmiş görünüyor arkadaşlar. Alfas'ı tekrar kontrol edelim. Alfas'ta işlem hacmi yirmi sekiz milyon. Yine alamadık arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot miktarı beş nokta üç milyon. Ee, ilginçtir. Lot miktarı üç nokta dokuz milyona kadar düşüp e, seans açıldıktan sonra biraz daha düşmesini beklerken daha çok e, yükseldi. Tavana daha çok emir yazıldı. Bugün de e, gelmeyecek gibi görünüyor. E, herhangi bir e, durum söz konusu olmazsa. Bugünlük e, bu kadar arkadaşlar. Son bir kez daha aracı kurum dağılımlarına bakalım. Alabilen aracı kurumlar Alfas'ta Deniz, Piramit Info, Q N B Finans, Marbaş ve Gedik. Sanica'ya da bakalım. Sanica'da hangi aracı kurumlar alabilmiş? Sadece A bir Kapital ve Piramit Menkul Değerler. A bir Kapital neredeyse ise e, tamamına yakınına iki yüz kırk altı bin notun tamamına yakınında almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.